Vuruyoruz. Bir, iki, üç. Yerini koru. Elim sana çarpmasın. Geriye çık. Dört. İyicene sok Alparslan. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Güzel. Üç yumruk vuruyorsun bir mideye. Anne soldakilerin başına geç. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Hep sek. Altı. Sek, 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 sek. Yedi. Sekiz. Sek. Dokuz. On. Bir dakika hızlı gövde boksu başla. En hızlısı hızlı. Hadi Alparslan, eller suratta. Candan, Ozan yerini koru, yerini koru. Evet, anne gel bu kızların başına gel. Şuraya. Devam. Sok o yumruğu. Devam, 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 devam. Hızlan arkadaşlar. Beş, dört, üç, iki, bir, stop. Stop dediğimde rahatlasın. Şimdi arkadaşlar sekiyoruz ya, hoca bir dedi. Bir, iki, üç mide tadat tat. Böyle inanarak arayacaksın, tamam mı? Duydun mu? Sek. Bir. Aferin Alparslan. Ara ara ara. İki. Orada dur. Üç. Yanlış. Bir, iki, üç mide ta ta ta. S S S. Tamam mı? Gösteriyorum. Bir, iki, üç mide. Bir, iki, üç S S S. Üç tane, tamam mı? Üç S. Üç S S S. Tamam mı? Hadi. Geriye çık. Bir. Tane tane yap. İki. Ta ta ta. Hızlandır bunu. Öne çık durun. Üç. Ecin gel böyle. Kay üstüne. Kay. Dört. Aferin Ozan. Beş. Aferin. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Sekiz. On.
Ta ta ta. Serbest gölge boksu. Son öğrendiğinizi ekleyin. Karşıya bak. Yap. Geriye çık Ozan. Geriye çık. Son öğrendiğinizi ekleyin gölge boksuna. Her ders aynı şeyi öğretemem. Odaklan. Kimse senin için çalışmaz. Çök kalk, çök kalk. Aralara esleri koy. beş, dört, üç, iki, bir. Stop. Rahat. Arkadaşlar yediğinizde içtiğinizde dikkat edin. Çok güzel bir antrenmandı. Allah hepinizden razı olsun. İyi akşamlar. Çök.
En sağ.